Hayırlı günler. Bugün joystick bağlantısını ve basit programını yapmaya çalışacağım. Aslında diğer videolarımda var ama bana da lazım olduğu zaman o videonun içine bulması zor oluyor. Bu şekilde basit bir video yaparsam ileride lazım olduğunda kullanabilirim inşallah. beş tane pini var. Yukarı, aşağı, sol ve sağ bana göre tabi. Bir de butonu var. Bağlantılarına bakalım. Toprak bağlantımız var. Artı beş volt. X ekseni yukarı ve aşağı olan, Y ekseni de yatayda sağ ve sağ ve sola olan bağlantı. En sonunda da switch var. Şöyle siyah. Hemen Arduino bağlantısını anlatalım. G N D Arduino'daki G N D'ye bağlıyoruz. Artı beş voltu da Arduino'daki artı beş voltumuza bağlıyoruz. X eksenini şöyle yapalım. X eksenini A sıfıra bağlıyoruz ki buradan veri alalım. Bu neydi? sıfır ile bin yirmi üç arası değer alacaktı. Y eksenini de A bire bağlıyorum. Bu da aynı şekilde sıfırdan bin yirmi üçe kadar değer alıyor. on bit. iki üzeri on. iki üzeri on bin yirmi dört yapar. Sıfırdan başladığı için bin yirmi üç olmuş oluyor. Switch'i de butonu da iki nolu pine. Ben Arduino'da sadece kullandığım pinleri yazıyorum. Diğer pinleri yazmıyorum. Bu şekilde şöyle X ekseni de çizelim. Bir eksen çizelim şöyle. Sonra bağlantımızı yapalım. İşte bu X ekseni bin yirmi üç tepe noktası, aşağı sıfır. Şu da Y ekseni bin yirmi üç sağ taraf, sol taraf sıfır. Normalde butonda, butonda basılmadığı zaman bir, basıldığı zaman sıfır olacak. Joystick şu şekildeyken X, X'te de beş yüz on iki, Y'de de beş yüz on iki ve butonda bir. Şu veri alınıyor.
<clears throat> Ortası yani. Yukarı kaldırdıkça bin yirmi dörde, aşağı indirince şu beş yüz on iki sıfıra gelecek. Sola gelirse sıfır, sağa gelirse bin yirmi üç. Basarsak, butona da basarsak sıfır değerini alacağız. Basılınca sıfır. Basılınca sıfır. Evet, bu kadar teorik bilgi yeter. Şimdi bağlantıyı yapalım. Evet, bağlantımızı yapmadan güç vermeyelim. Şimdi şu toprak hattımız Arduino'da G N D'ye bağlı. Kırmızı olan artı ucumuz artı beş volta bağlı. Sonra yeşil olan kablo A sıfıra, analog girişe, X ekseni. Mavi olan da A bire bağlı. Şu da switch buton. Bunu da iki no, nolu pine bağladım. Şimdi bağlantımı yapabilirim. Evet, şimdi basit olduğunu düşündüğüm kodu yazıp çalışmasını görelim. Arduino I D E'mizi açtık. Boş bir sayfa. Hemen tanımlamalar yapalım. Define joystick diyelim, joy diyelim. Düğme. Ne dedik? Bunu iki nolu pine taktık. Define joystick'in X pinini A sıfıra takıyoruz. Define joystick'in Y pinini de A bire takalım. Sonra buradan okuyacağımız değerler boolean diyelim. Joy düğme değer diyelim. Değişken isimler uzun olabilir. Çok sıkıntı değil. Int değer alalım. C X değer diyelim buna da. Ve int C Y değer diyelim. Sonra setup kısmına bir defa çalışmasını istediğimiz ve önce çalışmasını istediğimiz kısım. Pin mode diyoruz. Sadece iki nolu pini tanımlayacağım. A sıfır ve A bir tanımlamaya gerek yok. Ne dedik? Ctrl Shift'e basıyorum. Burada düğme geldi. Ne yapacağız bunu? Input pull up diyeceğiz. Direnç bağlamamak için.
Bunlardan daha önce bahsetmiştik. Eğer input yaparsak direnç bağlamamız gerekiyor. Yoksa Arduino'daki direnci kullanıyor. Seri monitör için dokuz bin altı yüz yazdık hızımızı. Evet. Şimdi loop kısmında yapacağımız işlemler. Önce değerleri okuyacağız. C X değer. Nereden okuyacağız bunu? Analog read C X'ten okuyacağız. Yani A sıfır. C Y değer. Bunu da analog read. Bunu da C Y'den okuyacağız. Bir de düğmeyi okuyalım. C düğme değer. Bunu da digital read. Yani ya sıfır ya bir. Joy düğme diyoruz. Evet, bu kadar program. Şimdi bunları ekranda göstereceğim. Yani seri monitörde. Onun için bir şeyler yazacağım. Yoksa program bitti. Serial bir kontrol edelim. Serial print ne yazalım? X değer. X değer diyelim. Altına kontrol copy, kontrol V. Buraya C X değeri yazdıralım. Tırnak içerisine yazarsak direkt yazıyor. Tırnaksız yazarsak değişkenin içindeki değeri yazıyor. Bunu println yapalım. Bunu yazdıktan sonra bir aşağı satıra geçsin. Şunun ikisini kopyalıyorum. Bir de y için yapalım bunu. Y değer. Burası da y değer olacak. Bir de düğmenin basılma durumu var. Düğme basma durumu diyelim. Düğmeye basıldı mı basılmadı mı? Şuralarda birer boşluk bırakalım. Şuraları birleştirelim. Buna da J düğme değer. Evet. Bir de şöyle güzel görünmesi için bir de alt satıra geçsin diye burada da bir çizgi koyalım.
Şöyle. Ve bunu biraz bekletelim. Hızlı yaparsak da olur ama görmemiz açısından bir saniye beklesin her değer. Evet, programımız bu. Oldukça basit. Pinlerimizi tanımladık. Değişkenleri tanımladık. Pinimizi ayarladık. Değerleri okuyup artık ne iş yaptıracaksanız onu yaptırabilirsiniz. Ben monitöre yazdırıyorum. Hemen programı gönderiyorum. Şuradan Arduino COM üçte benimki. Sizinki yerinde değilse ya da farklı biri ise buradan ayarlarsınız. Şimdi gönderiyorum. Şurada seri monitörü açacağım. Burayı açtım. Şu anda bağlantı yok diyor. Bir daha gönderelim. Evet. Bir deneyelim. Bağlantı yoktu. Ben bağlantımı kesip tekrar takacağım. Bağlantıyı kesip tekrar taktım. Evet, geldi şu anda bağlantı. Şu anda durduğu vaziyette X beş yüz on yedi, beş yüz üç ve düğme durumu bir. Hemen ileri doğru hareket ettiriyorum. bin yirmi üç oldu. Bırakıyorum. X'e bakıyoruz. sıfır oldu X'in değeri. Sola hareket ettiriyorum. Y'nin değeri sıfır. Sağa hareket ettiriyorum. Y'nin değeri bin yirmi üç. Buton düğme de şu anda birde basınca basılı tutuyorum. Basınca sıfır oldu. Düğme basma durumu. Bırakınca bir oldu. Orada niye düğe yazıyor? Ha, düğe yazmışım ben buraya. Bu düğme olacak. Tabi tekrar şunu da Ü yapayım bari düzgün olsun. Şurada da iki boşluk var. Evet, şimdi tekrar gönderiyorum. Evet. X'in değeri, Y'nin değeri şöyle kısaca bin yirmi üç, X için sıfır, Y için sıfır, Y için bin yirmi üç. Basalım. Düğme basma durumu sıfır. Bu kısım da bitmiş oldu. Joystick'in basit kullanımını gördükten sonra bu veriyi processing'e, yani asıl amacımız olan veriyi görselleştirme, processing'e nasıl göndereceğiz? Onun basit programını yazalım. Daha sonra artık processing'de onu nasıl değerlendirirseniz, ne yaparsanız ya da Arduino tarafında ne yaparsanız. Processing Arduino'ya çok benziyor. Burada loop ve setup var. Processing'de de setup ve draw var. İlk başta çalışmasını istediğimiz ve bir defa çalışmasını istediğimiz kısımları setup'a yazıyoruz. Sürekli çalışmasını istediğimizi draw'a yazıyoruz. Saniyede altmış defa çalışıyor. Tabi koda göre ayarlanabiliyor da. Dışına da fonksiyonları ve değişkenleri yazıyoruz. Şimdi şu kısmı siliyorum. Burası sadece çalıştığını görmek için de. Ne yaptık? X'ten, Y'den ve düğmeden değerlerimizi aldık. Şimdi bu değerleri seri porta gönderiyoruz. Daha sonra da processing'de bu veriyi alacağız. Eğer diyelim joy düğme değer sıfırsa, yani butona basılmışsa demek oluyor bu. Serial write'la B harfi gönderelim. Düğmeye basılmış anlamında. Burada bir bekletme yapalım. yüz, yüz elli milisaniye beklesin. Veriler karışmasın. Daha sonra else diyelim. Tekrar bir if C Y değer diyelim. Eğer bu değer binden büyükse, yani ben joystick'i şöyle hafif ileri kaldırınca olmayacak ya da sağa diyelim. Sağa, çok sağa hareket ettirirsem, yani bini geçsin. Şu anda beş yüz on iki civarı. Şurası da bin yirmi üç. Yani şu şekildeyken işlem yapmasını istiyorum. bin. Bu ne demek o zaman? Sağ, sol, sağ demek. Buraya hemen serial write diyelim. S harfini kullanmayalım. Burada G'yi kullanalım. Evet. Sonra tekrar şu kısmı alalım. Copy'yi yapıştıralım. Eğer joystick'in değeri yirmi beşten küçükse, yani sıfıra yakınsa, tam yaptıysak burada sol sola gitsin. Sonra bu sefer X'e geçelim. Joystick'in X değeri binden büyükse bu ne demek? Yukarı demek. Yukarı doğru yapınca yani Y olsun. Kontrol V küçükse, bu da yirmi beşten küçükse bu da aşağı basılmış oluyor. Bunun haricinde Bir şey yok. Hatta yazalım. Bunun haricinde bir şey olursa serial write x gönderelim. Ve biraz bekleyelim. Program doğru kodlamış mıyız? Şuradan bakalım. Bir sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Hemen Arduino'ya gönderelim. Yani böylece butona basarsak B, sağa doğru yaparsak G, sola doğru joystick'i çekersek S, yukarı Y ve aşağı A olacak. Bunların haricinde bir sinyal olursa o da X olarak değerlendirilecek. Bunu seri porta gönderiyoruz. Processing'de de o değerleri okuyacağız. Tabi önce burada deneyebilirdik ama write'la yazdık. Şimdi yükleyelim ve processing'e geçelim. Evet, yükleme tamamlandı. Şu anda Arduino'muzda program. Processing kısmını yazalım. Evet, processing kısmına geçelim. Öncelikle seri iletişim için kütüphanemizi ekliyoruz. Bu processing ile birlikte geliyor. Import library, şuraya serial diyoruz. Ve bir nesne oluşturuyoruz. Serial port diyelim üstüne de. Prot oldu. Port. Bir de gelen karakteri almak için bir değişken. Buna da bilgi diyelim. Ne gelecekti bilgi? G, S, Y, A ya da X gelirse. Ekran boyutumuz altı yüz piksele altı yüz piksel olsun. Hemen portumuzu tanımlayalım. Port new serial diyoruz. This yazıyoruz. Serial. Buraya da Arduino'nun bağlı olduğu portu yazıyoruz. Ben de com üç olduğu için nereden biliyorum? Şurada I D E'mden com üç yazdığını biliyorum. Buradan bakabiliriz. Şuradan bakabiliriz. com üç oraya bağlı. Onun için sizde farklı olabilir. com dört, com beş. Bir de hızımızı yazıyoruz. dokuz bin altı yüz. Tamam. Rengimizi ayarlayalım. Fill kullanıyoruz. iki yüz elli beş beyaz demek. Çizgi kalınlığı olmasın. Stroke.
Yani biz yazı yazacağız aslında. Yazı için fill rengi kullanılıyor. Metinde text align center yapalım. Center, center. Yatayda ve dikeyde ortalı. Textimizin size'ı da elli olsun. Evet, buna bir, bir defa ayarladık. Şimdi sürekli çalışmasını istediğimiz kısma geçiyoruz. Background zeminimizi siyah yapalım. Bu da sıfır oluyor. Şimdi eğer bilgi, ha, bilgiyi nasıl okuyacağız? Onu haricinde bir fonksiyon yazıyoruz. Void serial event serial diyoruz. Port diyelim buna da. Gelen veriyi bilgi içerisine alacağız. Port read char diyeceğiz. Char okuyacak. Yani karakter okuyacak. Evet. Şimdi bu gelen bilgi neyse ona göre şöyle bir aşağı yazalım. Gelen bilgi eşittir y ise, gelen bilgi y ise bu neydi? Yukarı demekti. Şuradan şuradan biliyoruz. Yukarı demekti. O zaman text yazalım. Yukarı yazalım. Bunları bir deneyelim. Yukarı. Konumuna ekran tam ortası altı yüz altı yüz'eydi. üç yüze üç yüz. Buraya bunu yazalım. Else değilse tekrar if bilgi bu sefer aşağı ise A ise bu da ne demekti? Aşağı demek. Text aşağı diyelim. Bu da üç yüze üç yüz. Buraya da else yazıyorum. Hı. Şimdi gerisini kopyala yapıştır yapabiliriz. Kopyala. Şöyle biraz yer ayıralım. Hı. Bilgi eğer S ise bu neydi? Sol, sol, kontrol V. Bilgi G ise bu da sağ demekti. Sağ diyelim. Başka var mı? Bir de B vardı. Kontrol V. B gelirse bu da butona basıldı diyelim. Butona basıldı.
Bunun dışında yani X olursa hareket yok diyelim. Text hareket algılanmadı. Algılanmadı diyelim. Evet. Bu da üç yüze üç yüz olsun. Kodumuz bu kadar. Bakalım bir şey var mı yazacağımız. Şimdi bunu çalıştıracağım. Bir deneyeceğiz. Çalıştırıyorum. Hareket algılanmadı. Joystick'imi yavaşça yukarı kaldırıyorum. Bini geçerse yukarı diyecek. Evet, bırakıyorum. Evet, yukarı, aşağı indiriyorum. Aşağıda çalışmadı. Sol. Solda çalıştı. Sağda da çalıştı. Aşağıda niye çalışmadı? Yukarı. Yukarı tamam. Sol tamam. Sağ tamam. Butona basalım. Butona basıldı. Evet. Şurada bir yerde bir sıkıntı var. Nerede var? Aşağıda var. Bilgi A ise buradan A gelmiyor mu? yirmi beşten küçükse A, burayı yanlış mı yazmışız? Y, Y, ha şurası X olacak. Kopyala yaptığımız için burayı bırakmışız. Arduino'muzu hemen yükleyelim. Tabi şimdi bu şekilde Arduino yüklemez. İsterseniz bir deneyelim. Hata verecek. Heh, neden? Çünkü seri portu burası kullanıyor. Bunu kapatmam lazım. Şimdi yükleyecektir. Evet. Şimdi tekrar çalıştıralım. Tekrar deniyoruz. Yukarı, aşağı, hareket algılamadı, sol ve sağ basalım. Butona basıldı. Evet, herkese kolay gelsin.